Evet, iyi akşamlar değerli izleyenler herkese. Bir 5 dakika geç kaldık, kusura bakmayın lütfen. Konuşacağımız önemli meseleler, konular. Perşembe akşamları saat 22'de artık klasik haline geldi. SGK uzmanı Çetin Ateş'le birlikte haftanın en önemli konularını konuşuyoruz. Yani böyle gereksiz haberleri değil, boş haberleri değil, üzerinde konuşulabilecek haberleri. Ha, bu haberler doğru mudur, değil midir? Gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Bunun üzerine konuşuyoruz. Çelişkileri de gidermeye çalışıyoruz. Değerli izleyenler. Şimdi bugün konuşacağımız meseleleri hemen bir özetlemek isterim. AK Parti'den bir açıklama vardı. AK Parti Genel Başkanı Yardımcısından emekli maaşına yönelik. Bunun yanı sıra emekli maaşında SSK Bağkurlar için %40-45, 7500 lira alanlar için 10-11 bin lira iddiası meselesi. Son kısımdaysa sürekli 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 ifade edilen asgari ücrette tek kez olacak, tek sefer olacak. Bu vurgu neye işarettir? Emekliler açısından ne anlatılmaya çalışılıyor? Bugün ben açıkçası Çetin Bey'e bunu sorup cevabını da merakla bekliyorum. Gelen izleyicilerimize hem hoş geldiniz diyorum, hem iyi akşamlar dileklerimi yeniden iletiyorum. Bir de hatırlatma yapmak isterim. Alt kısımdan yayını beğenmeyi lütfen unutmayınız. Diğer izleyicilerimize ulaşabilmemiz adına görüyorum. Selamlar yazıyorlar. Çetin Bey sizlere selamlarını iletiyor izleyicilerimiz. Bana da selamlarını iletiyorlar.
Aleykümselam.
Biz de topluca selamlarımızı iletmiş olalım. Şimdi o zaman hızlı bir giriş yapalım. Ana manşet meselesiyle giriş yapalım. Sonrasında da SSK Bağkurlar için diğer meseleleri konuşalım. Şimdi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen, Trabzon'da bir emekli vatandaşla konuştuğu diyaloğu anlatıyor. Emekli vatandaş Mustafa Şen'e diyor ki, işte şunu söylüyor. Trabzon'da diyor bir amcayla konuştum. Bana emekli maaşım az diye veryansın etti. Amcadan azıcık sabretmesini istedim. Yılbaşında iki katına yaklaşacağını söyledim. Amca da demiş ki niye şimdi vermiyorsun diye sormuş. Amcaya para kalmadı, hepsini deprem bölgesine harcadık diye cevap verdim. Bana cevabı o zaman istemiyorum, Allah devletimize milletimize zeval vermesin oldu ve gitti diye böyle durumu anlatıyor. Ama oradaki kısım hem işte paranın kalmaması, deprem bölgesine gitme meselesinin yanı sıra iki katına yaklaşacak. Ne demek bu? Ne söylemeye çalışıyor? Siz bundan ne anlıyorsunuz? Bazen siyasetçiler meselelerden bağımsız yorumlar yapabiliyorlar, söylüyorlar. Bu onlardan bir tanesi midir? Yoksa böyle bir duyumu var ki bunu amcaya mı cevaplıyor? Nasıl cevaplıyorsunuz?
Evet Murat Bey, bildiğiniz gibi siyasetçiler sahaya çıktıkları zaman farklı konuşuyorlar. Bunu daha önce de konuştuk, defalarca şahit olduk. Halkın önüne çıkıp da konuşmak farklı, mecliste konuşmak farklı, icraat yapmak farklı. Halkın önüne çıktıkları zaman tabii ki coşuyorlar. Siyasetin ruhunda var bu.
Bol keseden atıyorlar. Bunu defalarca gördük. Vaatlerde olsun, yapılacak. Şimdiye kadar hangisi gerçekleşti Murat Bey? Hiçbirisi gerçekleşmedi. O yüzden biz gerçek
Mesela Eda Hanım diyor ki Murat Bey iyi yayınlar, seçim öncesi vaat edilen memur emeklilerine seyyanen zam verilecek mi? Mesela.
işte
O zaman vaat edilmişti ama şimdi yok yani ortada.
yani vaatlerin çoğu yerine getirilmedi zaten. Bunların hepsi şeyde kalıyor işte, havada kalıyor. Şimdi orada konuşmada tipik bir siyasetçinin konuşması. İki katına çıkacak. Bak çelişkili ifadeler. Yani deprem, bütün paramızı depreme verdik diyor. Bir taraftan da iki katına. Yani buradan şu sonuç çıkar. Ya para basacağız, size para vereceğiz demektir bu. Ya da bu
İki katına çıkacak değil de iki katına yaklaşacak diyor yani ona yaklaşacak diyor.
evet. Evet işte bu çelişkili ifadeler. Yani biz başta ne konuştuk? Hep bizim söylediğimiz şu. Ortada bir refah varsa, para varsa hepimiz paylaşalım. Ama ortada bir sıkıntı varsa bu sıkıntıyı da hepimiz çekelim. Ama ne oluyor? Belirli kesimler veriliyor, belirli kesimler mahrum ediliyor. Bizim zaten sıkıntımız o. Yani şimdi bizlerden kesiliyor ama etrafınıza baktığınızda ve iktidar kesimine veya işte siyasete baktığınız zaman onlarda hiçbir kayıp yok. Her şey yolunda gidiyor. Kimse lüksünden, arabasından vazgeçmiyor. Kimse yaşantısından vazgeçmiyor. Vatandaşa sıkın dişinizi deniyor. Biz buna zaten itiraz ediyoruz. O yüzden bir milletvekilinin bu şekilde açıklamasını ben çok ciddiye almıyorum. Bir artış yapılacak, yapılmak zorunda zaten ama iki katına yakın bir artış olacağı söylemi nereden? Yani böyle bir şey bakın zan altında da bırakıyorlar şimdi. Çalışma Bakanı zan altında kalıyor, Maliye Bakanı, hükümet hepsi zan altında kalıyor. İşin sonunda ya bu milletvekilinin söylemi gerçek dışı çıkacak ya da mensubu olduğu iktidar şey çıkacak, haksız çıkacak. Yani buradaki sorun şu, hani biz diyoruz ya, bir yetkili çıkıp konuşsun. Bir milletvekili değil de bir Çalışma Bakanı. Mesela hep eleştiriyoruz değil mi? Çalışma Bakanı hiç ortada yok.
Mesela Ünal Bey diyor ki <laughs> Yahya Bey doğru 5000 kök maaşı olan 10.000 olacak iki katı işte diye
Evet.
durum söylemiş yani. Evet.
Basitçe çok güzel bir tespit yani.
O yüzden bu açıklamaları çok ciddiye almamak lazım. Vatandaşın gazını almak, o anki ortamı yumuşatmak için söylenen şeyler ama bir gerçek var ki acilen bu zamların veya bu iyileştirmenin bir şekilde yapılması lazım. Artık 10 bin liralardan, 11 bin liralardan falan bahsetmek istemiyoruz. Bir kamuoyu oluşmasın.
Hı hı.
Hedef 15 bin ve üstü en düşük emekli maaşı olmalı. En düşük. Artık 10 bin lira, 11 bin lira olsun demiyoruz. Deme hakkımız da yok.
Yıl
Kimse de demesin.
yıl sonunda zaten açlık sınırı o civarlara gelecek. 15 bin lira civarlarına gelecek gibi görünüyor.
Evet. Ya böyle o açlık sınırı, yoksulluk sınırı bunlar da bir istatistikten öteye gitmiyor. Tamam, açlık sınırı. Açlık sınırı diye bir rakam tespit ediliyorsa o zaman neden vatandaşı açlık sınırının altında bir gelir veriyorsunuz, değil mi?
Hı hı.
Bunu sorgulamak lazım.
Ya bu sadece rakamlarda kalıyor, bir tespit olarak kalıyor.
Bir tespit olarak.
Vatandaşın hayrına bir durum oluşmuyor yani vatandaşa fayda sağlayacak bir noktaya geçemiyoruz yani.
Evet.
Sadece bu rakamlara hakimiz. Bir icraat var mı desek yok yani.
Evet. Yok. Görünen o ki Murat Bey, kök maaş olayı devam edecek. Yani benim gördüğümü söylüyorum.
Hı hı.
Kök maaş olayı devam edecek. Zam konusunda bir sürpriz olmazsa yani şimdi nasıl söyleyeyim, hani yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
Şimdi onu soracağım. Onu soracağım. Siz zam rakamı mı vereceksiniz, yüzde mi vereceksiniz?
Peki.
Onunla ilgili mi bir şey söyleyecektiniz?
Yüzde söylemeyecektim. Başka siz sırası gelince konuşalım bu meseleyi o zaman.
Anladım. İstiyorsanız ekleyebilirsiniz. Diğer konuya geçmeden hani unutmadan önemli bir şeyse özellikle.
Şimdi kök maaş olayı sabit kalacak dedik değil mi? Kök maaş olayını çünkü bununla ilgili geniş kapsamlı bir çalışma yapıyoruz diyorlar ama bunun ucu açık. Ne zaman yeni bir sisteme geçecekler belli değil.
Hı hı. Net bir şey söylenmiyor.
Kaldı ki zaten evet net bir şey söylenmiyor. O yüzden kök maaş olayı devam edecek. Son kez olarak bir enflasyon farkı ve son kez olarak diyorum üstüne basa basa bir refah payı eklenecek. Dolayısıyla karşımıza bir rakam getirecekler. Evet, dolayısıyla bir rakamla karşılaşacağız ama ben şunu umut ediyorum ki yani bizim beklediğimiz zamın çok ötesinde bir zam, bir refah payı katkısıyla beraber. Yani bir şey bekliyorum ben. İyi bir artış bekliyorum Murat Bey.
Ocak ayı itibariyle bunu söylüyorsunuz değil mi? Yani emekliler için.
Evet.
Çünkü sizin söylem, yani daha önceki söylemlerinizde birazcık daha düşüğe yakın tahmin ediyordunuz ama sanırım o sizde de biraz değişmiş gibi. Doğru mudur? Çünkü mesela mesela Ali Tezel şimdi şey yapmış olalım.
Yani rakam, evet.
Oradan da bir meseleyi dillendirmiş olalım. Ali Tezel genelde düşük rakamlar ifade ediyor ama o bile mesela SSK Bağkur zammı için %50'yi işaret etti. Demek ki burada özellikle seçim öncesi ciddi bir yüzdesel anlamda bir hazırlık var.
Evet.
Sanırım sizin de beklentiniz o doğrultuda.
Evet, aynen. Benim beklentim de o yönde. Çünkü şu ana kadar bir hayal kırıklığıyla bu kadar beklettikten sonra yeni bir hayal kırıklığı olması ihtimalini ben yani bu kadar da yapacaklar düşünmüyorum abi. O yüzden en düşük emekli maaşının iyi bir zam, yani yüzde 50 civarında kaça denk geliyor?
Hı hı.
O da tartışılır. Yeterli mi? O da tartışılır ama
Tabii bunun üzerine siz çıkma ihtimallerini görüyor musunuz? Yani bu rakamın yüzdesel anlamda üstüne çıkacaklarını düşünüyor musunuz?
düşünmüyorum ben. Yani mesela kafadan bir 15 lira olsun demezler.
Anladım.
Ama yüzde olarak işte enflasyonun üzerinde bir zam verdik diye bir rakam açıklayacaklar. Tabii ki rakamlar çok geride kaldığı için mesela bir ara zam verilseydi, onun üzerine bu yıl sonu zamları verilseydi birazcık el avuca gelir bir rakamla karşılaşırdık ama şu saatten sonra %50 bile bizim beklentimiz çok çok altında kalan bir rakam olacak.
Hı hı. Yani orada siz onu telaffuz edince aklıma şu geldi. Sonuçta %50 bile verseniz şu anda bu emekliler tarafından alınmış vaziyette. Şu anlamda söylüyorum. Yani evet, bu bir beklenti haline dönüştü. Olursa da çok büyük bir sürpriz oluşmayacak. Yani böyle ya düşük bekliyorduk yüksek olduğu gibi bir sürpriz oluşmayacak.
Evet.
Acaba onun dışında bir seyyanen girişimi olur mu? Bunu tabii daha konuşacağız. Fakat ben size tam yüzde meselesini konuşurken bir şeyi paylaşmak isterim. Profesör Doktor Cem Kılıç kendisi böyle emekli maaşları yaklaşınca, asgari ücret meseleleri yaklaşınca önemli tespitlerde bulunuyor. NTV'ye konuşmuş. Diyor ki ben SSK Bağkur için %40-45 aralığında bir zam bekliyorum. Olacağını düşünüyorum. 7500 lira içinse 10 bin 11 bin lira civarında olacağını düşünüyorum diyor. Önce bir bunu sorayım, sonra buna ek bir mesele var. Onu da ekleyeceğim. Siz bu yorumu nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında benim içimde gizli olarak tuttuğum rakamlar tamamen buna yakın bir rakamlar Murat Bey. Daha önce de söylemiştim.
40-45 gibi mi?
Yani 40-45 değil de bu 7500 liranın 10.500 lira, 11.000 lira civarında olacağını söylemiştim ben zaten.
Ona
İçimden geçen de o rakam ama söylemek istemiyorum çünkü çok yetersiz bir rakam.
Siz genelde şunu diyorsunuz. Ben bunu çok telaffuz etmek istemiyorum. Ben de aynı fikirdeyim.
Evet.
Siz de aynı fikir. Yani ben 10 bin lira açıkçası yani burada yetkili değilim. Hani sadece yayın yapıyorum ediyorum falan ama ya 10 bin lirayı söylerken ben utanıyorum yani bu yayınlarda.
Evet.
Söylemek bile istemiyorum. Çünkü artık yani bunun bir lütufmuş gibi.
Evet.
Ya bir de şu söyleniliyor. Ya zaten senin maaşın aslında işte 7500 lira değil, 10 bin lira değil, sen 4000 5000 lira alıyorsun gibi bir şey anlatılıyor vatandaşa. O da eksik bilgiyle anlatılıyor. Bana sorarsanız hani bu yayınları izleyen için söylemiyorum ama emekli vatandaşların bu konudaki bilgi eksikliği kullanılıyor. Yani vatandaşlara şu söylense, biz enflasyon rakamlarını doğru düzgün tam bir şekilde açıklamadık geçtiğimiz yıllarda. Senin de kök maaşın bu seviyelerde kaldı. O yüzden de bu rakam kök maaş, biz de bunu 7500 liraya tamamlamak zorunda kaldık demek yerine ya bak sen aslında 5000 lira alıyorsun, biz üstünü tamamlıyoruz denilmesi işin ayrı bir kısmı. Bu soruyla bağlantılı bir şey sormak isterim. EYT meselesinden 2024 yılında toplam emekli olacakların sayısıyla alakalı Sabah gazetesinin bir haberi var. 2 milyon vatandaşın emekli olması bekleniyormuş 2024 yılı içerisinde. Buradaki soru şu. Mevcut emeklilere ve 2024 yılında emekli olacaklara bu nasıl yansır? Şu anlamda zam anlamında, çünkü mevcut iktidarda şöyle bir sistem görüyorum. Hep şunu söylüyorlar. Bu kadar emekli vardı, bu kadar emekli oldu, maaşlarda bu falan gibisinden bir yola çıkarılıyor. E şimdi emekli sayısı arttıkça zam oranı da düşüyor mu? Yoksa burada yine aynı politikayı mı izleyecekler? Bu 2 milyon kişinin emekli olması sizce mevcut emeklileri nasıl etkileyecektir?
Şimdi zaten EYT olayından sonra emekli sayısı da bir artış oldu bildiğiniz gibi ve devletin planladığından daha fazla bir emekli sayısına ulaştı. Şimdi bu sayı artınca işte bizim bütçe bu kadar çalışan, bu kadar çalışana karşılık bu kadar emekli maaşı vermeyi kaldırmıyor. Zaten bütün takıldığımız yer burası. Şimdi defalarca konuştuk bunu. Yani hep tekrara düşüyoruz ama devlet bir sosyal güvenlik kurum bir ticari işletme değil. Olaya bu gözle bakıyorlar. Sosyal Güvenlik Kurumu, bunlar istiyor ki Sosyal Güvenlik Kurumu topladığı primleri emekli maaşı olarak dağıtalım. Bütçeye başka yükü olmasın. Maliyeden para istemeyelim.
Oradan para istemeyelim. Yani ek olarak bir bütçeden bir şey çıkmasın ama öyle bir dünya yok. Sosyal devlet, bakın şu altını çizerek söylüyorum. Bunu iyi sosyal güvenceciler bilir. Sosyal devlette ne kadar açık verirseniz vatandaşa o kadar iyi bakıyorsunuz demektir. O kadar emekli maaşı dağıtıyorsunuz demektir. Emeklinizin durumu o kadar iyi demektir.
Yani biz sosyal devletiz diyebilmeniz için bunun bir teyit göstergesi olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Yani bir devlet sosyal devletse zaten SGK gibi bir kurumun sosyal devlete bağlının en net göstergelerinden olan bir kurumun zaten açık vermesi gerekiyor mu diyorsunuz?
Zaten açık vermesi gerekiyor. Aynen öyle. Ha, açık vermek istemiyorsanız toplayamadığınız primleri toplayacaksınız. Ve para kazananlardan daha fazla prim alacaksınız. Asgari ücretli gibi düşük çalışanlardan gerekirse prim almayacaksınız. Yani primi disiplin altına almanız gerekiyor. Öyle bir sistemde kurmak çok zor. Yani şu düzende öyle bir sistemde kurmak da çok zor olduğuna göre siz sosyal devlet ilkesinin çerçevesine gideceksiniz. Yani açığa bakmayacaksınız. Bizim bu kadar açığımız çıkacak, bu kadar emekli sayı daha eklenince bu kadar açığımız çıkacak. Bunları mevcut emeklilerin vereceğimiz zamlardan keselim diye bir mantık olamaz Murat Bey. Biz bunların sıkıntısını yaşıyoruz zaten şu anda.
Hı hı. Mesela şimdi aslında verilmeyen zamların politikalarının karşılığını da görüyoruz. Şimdi mesela Merkez Bankası tüm zamanların zirvesini gördü rezerv anlamında. Bu yani ülkemiz adına güzel bir şey. Buna karşı çıkmak, eleştirmek değil mesele. Bu çok iyi bir şey. Hani para yok, depreme harcadık meselesi ediliyor ya. Anlaşılan o ki burada bu kısılan, edilen, verilen vergiler, işte verilmeyen, emekliye, işçiye verilmeyen zamlar bir ekonomi politikasına doğru yönlendirilmiş. Şunu demeye çalış, yani şunu anlatmaya çalışacağım. Zaten hali yerinde olan kurumlar neden bu hale getirildi ve bunun cezası neden vatandaşa kesildi? Vatandaşa her seferinde kesilecekse, vatandaş her seferinde bunun acısını çekecekse orada o zaman yönetimsel anlamda, geçmiş anlamda, yönetimsel anlamda bir sıkıntı var. Ama şu deniliyor. Evet, Merkez Bankası'nın rezervleri arttı ama bu süreçte de siz belki daha da fazla fedakarlık yapacaksınız. Mesajı da ufaktan veriliyor. Çünkü Mehmet Şimşek geçtiğimiz günlerde vergi düzenlemesiyle ilgili tabana yayacağız, İşte bununla ilgili bir şeyler olacak, edilecek gibi ifadeler kullanmıştı hatırlarsanız.
Evet.
Evet, çünkü bizim ülkemiz vergilerle ayakta duruyor. Yani daha doğrusu biz bakıyoruz devlete şu anda. Kim bakıyor? İşte çalışan, asgari ücretli, bakın özellikle asgari ücretli çalışanlar ve diğer çalışanlar, çünkü bunlardan vergi kesmek ya ellerine geçmeden kaynakta kesiyorsunuz. Yani işçinin eline geçmeden olduğu gibi maaşından kesiyorsunuz. Hiç kaçırma imkanı yok. O yüzden vergi gelirlerine hani Mehmet Şimşek'in şunu samimi olarak yapabilmesi gerekir. Vergi alamadıkları büyük işletmelerden, vergi toplayamadıkları, vergi kaçıranlar, bakın vergi,
Siz şimdi mesela Mehmet Şimşek son dönemde sıktı bu mesele. Siz toplayabildiklerini düşünüyor musunuz büyük şirketlerle ilgili?
ben düşünmüyorum toplayabildiklerini. Yani büyük şirketlerin üstüne gidebileceklerini, bunlar şey konular Murat Bey, şimdi burada çok konuşacak konular değil <laughs> ama hepimiz biliyoruz ki dokunulmazlığı olan insanlar var. Yani bunlardan ne vergi toplayabilirsiniz ne de üstüne gidebilirsiniz. Ne demek istediğimi anladınız.
İşte anlıyorum.
Onları çözerlerse, onları çözerlerse yani bizim sırtımızdan yine biraz yük hafiflemiş o bunları çözerlerse.
İşte yani ya mesela geçtiğimiz günlerde bu sosyal medya fenomenleri çok patladı ya. Bana sorarsanız bence bu da bir PR meselesi. Sosyal medya fenomenleri üzerinden vergiyi şey yapmaya çalışıyor. Devlet biraz daha yerleştirmeye çalışıyor. Mesela bir fenomen çok lüks yaşamları var, böyle aman aman bir kazancı var. 3 yılda toplam 20 bin lira vergi ödemiş yani mesela bakıldığında.
Evet. Evet işte kaçak çok Murat Bey, kaçak.
Yani hani peki buyurun.
Yani çalışanlar hariç, bu çalışan kesim, işçi kesimi hariç büyük işletmeler, orta işletmeler, ya devasa firmalar ya vergi şeylerine erişmeleri lazım.
Hı hı. Peki şimdi size sormak istediğim, yorumunuzu da merak ettiğim bir mesele var. Bu meselenin emekli maaşı ve emeklilerle ilgili bağlantısını beraber belki vardır belki yoktur kurabiliriz. Şimdi bu asgari ücrette tek sefer vurgusu sürekli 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 muhakkak sizin de önünüze düşüyordur. Sürekli yapılıyor. Önce Vedat Işıkhan söyledi, sonra Cumhurbaşkanı bunu yineledi. Bugün yine Vedat Işıkhan bu açıklamayı yaptı. Şimdi burada baktığınızda tam bu asgari ücret görüşmeleri yapılacakken vatandaşı bu irite edecek, rahatsız edecek bir açıklama. Doğru mudur? Sizce tam bu asgari ücret görüşmeleri arefesinde niye sürekli bu açıklanıyor? Niye sürekli buna özellikle vurgu yapılıyor? Neyin hazırlığı şu anda bu?
Ya bu gereksiz zaten. Asgari şu anda konuşulacak mesele değil bu. Yani şu an için konuşulacak mesele değil.
Ama bilinçli gibi değil mi sizce? Bilinçli gibi bir konuşulma meselesi yok mu? Temmuz'un meselesi yani bu baktığınızda.
Yani şunu, evet, tabii bu biraz hazırlık yani alıştırma, ısındırma. Yani vatandaşı ısındırma. Diyor ki vatandaşa bundan sonra asgari ücrete eskisi gibi yılda bir kez zam gelecek. Kendinizi buna hazırlayın, alıştırın. Eskiye döneceğiz, alıştırın.
İyi bir taraftan bakmak istiyorum. Acaba işverenlere bir baskı mı kurmaya çalışıyorlar bu yolla? Ya bakın bir kere vereceğiz, ona göre bir rakamla gelin gibisinden mi? Çok mu iyimser bakıyorum bu <laughs> meseleye buradan?
<laughs> Buna evet biraz o iyimser bir bakış açısı. Bence şuna dayandırılıyor. Cumhurbaşkanı da açıklaması var. Haziran ayından sonra enflasyon sert bir düşüşle aşağı doğru inecek. Yani 2000 hani biz konuşmuştuk ya, hatta Mehmet Şimşek de demişti, diğerleri de demişti, 2024'te de enflasyon devam edecek. Hatta 2025'te de yavaş yavaş belki düşme eğilimine geçecek demiştik ama erkene alıyorlar şimdi. Diyorlar ki Haziran'dan sonra 2024 Haziran'dan sonra enflasyonda belirgin bir düşüş başlayacak, aşağı inecek. Dolayısıyla şu diyor, artık yaşadığımız yüksek enflasyon olmayacak. O yüzden de eskiye dönüyoruz. Yani eskiye dönüş yapıyoruz. Eskiden olduğu gibi asgari ücrette senede yılda bir kez zam yapacağız. Şey olarak böyle saf bir düşünürsen buradaki şey bu. Bunun anlamı bu.
Hı hı.
Saf bir vatandaş olarak düşünürsen. Ama biz yemiyoruz artık bu açıklamaları. Biliyorsunuz
Başka bir şeye hazırlık yani bu.
başka bir şey hazırlık. Biliyorsunuz aslında hükümeti el altından, perde arkasından işverenler yönetir Murat Bey. Yıllardır bu böyle. Yani eskiden hatırlarsınız işverenler sendikası biliyorsunuz artık.
Ya zaten meclise bakarsanız şirketi olan bir sürü milletvekili var. Buradan bile pay biçebilirsiniz.
Çoğu işveren zaten.
Yok olmasa bile bazı vekillerin şey altından, kapı arkasından danışmanlık yaptığını da biliyoruz bazı şirketlere.
İşte yani söylemek istemiyorum. Siz söylüyorsunuz. Hangi birini şey yapacaksınız, temize çıkaracaksınız? Hangi birine dokunacaksınız?
En kolayı bu iş.
Dolayısıyla işvereni sıkıntıya sokacak adımı attırtmıyorlar. Bununla ilgili de zaten Plan ve Bütçe Komisyonu'nda.
Ya işvereni bir şekilde işveren pazarlığında bir takım şeyler dönüyor. Yani çünkü işverenler mesela en sonki görüşmede, bundan önceki 6 ay önceki zamda Ergün Atalay istediğini almıştı değil mi? Olduğu gibi istediğini aldı.
Hı hı. Hiçbir sorun çıkmadı o zaman.
Bunun hiçbir sorun çıkmadı. Şimdi de Ergün Atalay iddialı. Yani açlık sınırının altında bir şeyi kabul etmiyoruz falan filan diyor. Acaba işverenlerle ne görüşecekler? Nasıl bir pazarlık edecekler ve bu rakamları nasıl ikna edecekler? Bir takım işverenler için indirimler mi çıkaracaklar? Muafiyetler mi çıkaracaklar? Bunları yakında göreceğiz zaten Murat Bey.
Peki mesela şimdi asgari ücret diyelim ki konuşulan rakamlar 15 bin, 16 bin, 17 gibi rakamlar konuşuluyor.
Zaten.
İşte işverenlerin genel refleksi şu oluyor. Ya bu kadar olursa biz işte sıkıntıya gireriz, batarız mesela.
Evet.
Siz gerçekten asgari ücretin şu anda olduğu yerin doğru olduğunu düşünüyor musunuz? Gerçekten işverenleri tehlikeye atacak bir seviyede mi bu konuşulan rakamlar? Yoksa hani klasik mantık, yani niye fazla kazanmak varken işte daha az kazanıp bunu işçiye vereyim mantığı mıdır bu? Yoksa şu seviyesinde olması gerekir dediğiniz bir rakam var mıdır?
Murat Bey, şimdi işverenler de ayırmak lazım. Şimdi bir kere küçük işletmeleri ayırmak lazım. Yanında 5 kişi, 10 kişi çalışanları ayırmak lazım.
Hı hı.
Biliyorsunuz yani hiçbir şey eskisi gibi değil.
Evet, onları işin içine katarak söylemiyorum. Evet, burada onu konuşurken benim de aklıma geldi.
Evet.
Büyük şirketler, yani böyle 3000, 5000 çalışanı olan şirketlerden bahsediyoruz.
Büyük şirketler. Evet, büyük şirketler için söylediğiniz doğru. Büyük şirketler için bakın bir işçiye 20 bin lira, 30 bin lira vermek hiçbir şey ifade etmiyor. Yani çok müthiş para kazanan firmalar var. Ama işte işçiye para vereceği zaman ağlayan, en çok ağlayanlar da bu firmalar. En çok itiraz edenler de bu firmalar. Ya orta halli işletmeler şu mantıkta. Ben kazanayım, ben kazanayım, işim yürüsün, işçime de ben bakarım zaten. Böyle samimi işverenler var, orta ölçekli. Böyle bir kesim var ama diğer taraftan kamyonla para kazanıp ama işçiye geldiği zaman böyle eli titreyen işverenler de çok.
Muhtemelen burada da aslında farklı bir adil düzenleme yapılabilir. Şirketlerin kazancına göre belli bir asgari tutar belirlenip o şirkete bunun altında maaş veremezsin meselesi uygulanabilir. Sizin bahsettiğiniz yanında çok az işçi çalıştıran işletmeler için durum başka olabilir yani. Ama orada da tek düze bir sistem yürüyor yani.
Evet, küçük Evet, küçük işletmeler zaten zor durumda Murat Bey. Geçen sene 10 bin lira kira veren bir küçük bir işveren kirası 50 bin lira oldu. Yani maliyet hesabı çıkardığınız zaman onların zaten ayakta kalma ihtimali yok. Çoğu da kapattı zaten. Şimdi meydan şeylere kaldı işte. Böyle ölçüsüz para kazananlara, böyle her gün etiket değiştirenlere biliyorsunuz. Meydanı boş bulanlara kaldı. Onlar da kamyonla para kazanıyor.
Hı hı.
Şimdi bunların hizaya getirilmesi lazım. Asgari ücrete şöyle bir şey de var. Devletin işine de geliyor asgari ücretin. Ne kadar yüksek olursa devletin işine de geliyor. Çünkü vergi alıyor.
O kadar vergi alacak. O kadar vergi alacak.
O vergisi de yükseliyor.
Evet.
O yüzden devlet yükselmesine yana zaten. Devletin burada bir kaybı yok. Kazancı var. Bir şekilde bir orta yol bulurlar. Yani muhtemelen de 17 bin lira civarında bir rakam, gidişat onu gösteriyor.
Yapılacağını düşünüyorsunuz. Peki.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Yarım saate de yaklaştık. İzleyicilerimiz yine yayından çıkmadan ben hemen duyurumu paylaşayım. Yarın değerli izleyenler yayınımız yok. Akşam saat 8.30'daki haberim var mı yayınımız yok. Hafta başlangıcından itibaren başlayacağız. Onu söyleyeyim. Hani yarın akşam 8.30'da gelirsiniz kardeşim niye yayın yok da diye kızarsınız diye ben hatırlatmış olayım. Bir de tabii ki acil bir durum olur, önemli bir gelişme olur, bir son dakika gelişmesi olur. O zaman tabii ki yayın yapmaya çalışacağız. Onu ifade etmiş olayım. Lütfen çıkmadan yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çetin Bey tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun yorumlarınız için.
Estağfurullah.
Diğer izleyicilerimize de katılımları için <clears throat> teşekkürlerimizi sunuyorum. Ve aranızdan ayrılıyoruz. Pazartesi günü bir aksilik olmasa tekrar görüşmek üzere diyelim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ve şimdiden güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.